Radyo Ülkü'desiniz. Ben Serkan Tultak. Bugün 2 Mayıs 2011 Pazartesi. Haberler aktarıyoruz. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül resmi ziyaret programı çerçevesinde Avustralya'da bulunuyor. Cumhurbaşkanı Gül, Viyana Belediye Sarayı'nı ziyaret ederek şeref defterini imzaladıktan sonra Türkiye-Avusturya ilişkilerinin tarihine değindi. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink'in katil zanlısı Ogün Samast'ın bugünkü duruşmasında mahkeme, terör örgütüne üye olmak suçuyla tasarlayarak adam öldürme ve yasak silah taşıma suçlarının ayrılmasına karar verdi. Samast'ın tahliye talebinin reddedildiği duruşma eksiklerin giderilmesi için 25 Mayıs tarihine ertelendi. İstanbul'da 22 ülkenin anayasa ve ceza hukukçularının katılımıyla sivil anayasa tartışılacak. 11-14 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek kongrenin bugüne kadar düzenlenen en geniş katılımlı anayasa tartışması olması bekleniyor. Yüksek öğretime geçiş sınavına en az 1 puan türünden 180 puan barajını aşan üniversite adayının katılacağı üniversiteye giriş sınavlarının ikinci aşaması olan lisans yerleştirme sınavına başvurular 6 Mayıs Cuma günü sona erecek. Benzine zam geldi. Tüpraş'ın rafine çıkışına yaptığı zamla birlikte bugünden itibaren pompada 95 ve 97 oktan benzine 9 kuruş zam yapıldı. 95 oktan benzin 4.29 liraya, 97 oktan ise 4.4 liraya yükseldi. Radyo Ülkü'de haberleri aktardık. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız.
Radyo Ülkü.